Hey, bir şeker, pamuk şekeri makinesi gördüm. Çok enteresan. Pamuk şekeri bilmiyorum, biliyor musunuz? Çocukken çok e, yiyorduk. Şurada otonom bir makine var. Ve e, şimdi e, bu pamuk şekerinin bir şekli e, seçmeliyiz. Neyi seçelim sizce? Ha, yine çiçek şeklinde bir pamuk şekeri almak istiyorum. Şu, şu pembe çok seviyorum. Basalım. Bir şey sepete koyduk. Şimdi ödeme yapıyoruz. Şurada ödeme. Yine WeChat'ten e, ödemesi yapıyoruz. Yine otonom ödeme yaptık ve ödeme yapıldı. Bakalım şu makineye bakalım. Oo. <laughs> Çok enteresan. Yani e, teknoloji gerçekten hayatımızın her alanını kolaylaştırıyor. Ha, şimdi e, çiçek şekli yapıyor. Yakından bir bakalım. Yani o çiçek yaprakları şu an şekillendiriyor. Burada e, yazıldı, kapı açıldıktan sonra şeker alın diyor. Ve şimdi bizim şeker hazır. Oh. <laughs> Çok büyük değil mi? Yani şu çiçek şeklinde bir pamuk şekeri aldım. Hmm. Hmm. Gerçekten çocukluğumu hatırlatıyor. Sağ olsun, bay bay kardeş robotumuz. Yani teknoloji e, hayatımızı o kadar kolaylaştırıyor ki. Aa, ve tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bay bay.